Herkese merhaba. Ben Esra Şanal. Sizlere bugün Yeşil Kitap serisinden Annesini Arayan Küçük Yunus Yumi kitabımı okumak istiyorum. Bu kitap ilk yazıp resimlediğim kitaplardan biri. Sevimli bir Yunus yavrusunun hikayesi. Aniden zor bir duruma düşüp aklını kullanarak yolunu bulan Yunus Yumi'yi ben çok seviyorum. Umarım siz de onu çok seversiniz. O zaman haydi başlayalım. Annesini arayan Küçük Yunus Yumi. Bir deniz yıldızı ve bir deniz atı. Evet, hikayemize başlıyoruz. Küçük Yunus Yumi sabahın ilk ışıklarıyla uyandı. Çıkacakları yolculuk için çok heyecanlıydı. Bu Yumi'nin ilk uzun yolculuğuydu. Yunus sürüsü yavaş yavaş toparlanırken Yumi arkadaşı Nelly ile gevezelik yapıyordu. Harika olacak Nelly, yepyeni yerler göreceğiz. Oraları çok merak ediyorum, yaşasın diye sevinçle bağırırken top gibi kıvrılarak bir Yunus taklası attı. Ben de merak ediyorum Yumi. Upuzun bir yolculuk olacak diyorlar. Heyecandan kalbim duracak sanki, dedi Nelly kendi etrafında dönüp yüzgeçlerini çırparak. Yumi'nin yüzgeçleri, Nelly'nin yüzgeçleri. Konuşurken de hava kabarcıkları çıkartıyorlar, küçük baloncuklar. Deniz anaları da oradan geçiyorlar. Bu yolculuk bütün Yunus sürüsü için de çok önemliydi. Gidecekleri yer yaz aylarını geçirecekleri, yiyeceğin bol olduğu sakin bir koydu. Annelerinin çağırmasıyla iki arkadaş hemen sürüye katıldılar. Tüm küçükler annelerinin yanında ve sürünün ortasında yüzüyordu. Yumi de annesinin yanındaydı. Aslında görecekleri yerlerin hayali içindeydi. Bakar mısınız ne kadar mutlu hayal kuruyor. Çeşitli canlıların yaşadığı mağaralar, renk renk deniz bitkileri, şimdiye kadar hiç görmediği balıklar. Öyle çok şey duymuştu ki oralar için düşündükçe daha da heyecanlanıyordu.
Sürü açık denizlere ulaştığında hava güneşli, deniz sakindi. Kılavuz Yunus'un arkasında yüzüyorlardı. Sonra yavaşlamaya başladılar. Yumi ve annesi ne olduğunu anlamaya çalışırken önlerinde kırmızı bir tekne belirdi. Birden her yeri balık ağları kapladı. Ortalık karışmış, Yunuslar kaçışmaya başlamıştı. Ağlara yakalanmamaya çalışırken telaşlanan Yumi, annesinin ona seslenişini de duyamadı. Kaçmaya çalışırken aklına Neli'nin Yumi'ye anlattıkları geldi. Yunus avcılığı yapan teknelerden bahsetmişti Neli. Bu teknelerdeki insanlar Yunusları yakalıyor, küçük havuzlara kapatıyordu. Burada onları ailelerinden ayırıyor, zorla insanları eğlendirecek numaralar yapmayı öğretiyorlardı. Zamanla hepsi mutsuz yunuslara dönüşüyor, bir daha denizlerde özgürce yüzemiyorlardı. Bir yunus için korkunç bir durumdu bu. Bu kırmızı tekne onlardan olabilir miydi? Burada bir yunus gösterisi var. Gösteriyi ise izleyen insanlar çok keyifli ve mutlular bakın. Ama gösteriyi yapmaya zorlanan Yunus çok mutsuz görünüyor. Bu düşüncelerle iyice telaşlanan Yumi oradan hızla uzaklaşmaya çalışırken küçük balıklardan oluşan bir balık sürüsünün içinde buldu kendini. Korkmaya başlamıştı. Nefes bile almadan yüzdü, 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 yüzdü. Yorulup soluklanmak zorunda kalınca arkasında annesinin ve diğer yunusların olmadığını fark etti. Tekrar geldiği yöne doğru bakındı ama kimseyi göremedi. Nereye gitmişlerdi? Yumi kaybolmuştu. Bakın burada kayaların arasında bir kırmızı balık ve bir deniz yıldızı da var. Onlar da hafif endişeliler, Yumi'yi görmüşler. Onları bulma umuduyla hiç bilmediği yerlerde ilerlemeye başladı. Kalbi küt küt atıyordu. Burada da iki tane deniz atı sohbet ediyorlar galiba.
Kısa süre sonra karşısına yaşlı bir deniz kaplumbağası çıktı. Kocaman kabuğunu küçük sarı balıklara temizlettiriyordu. Yumi ona diğer yunusları sorunca, "Çok üzgünüm ama bugün senden başka yunus görmedim" diye yanıtladı uyuklayarak. Uykudan yeni uyan-, uyanmış herhalde. Oh, sarı balıklara temizlik yaptırıyor. Ne kadar akıllı bir kaplumbağa. Burada deniz anaları da gidiyorlar. Çaresizce annesini ve sürüsünü aramaya devam ederken uzaktan büyük bir balığın yaklaştığını fark etti Yumi. Hii, gelen bir köpek balığıydı. Hemen yakındaki kayaların arkasına saklandı. Annesi ona köpek balıklarından sakınması gerektiğini öğretmişti. Kızgın görünümlü balık onu fark etmeden geçip gitti. Yumi rahat bir nefes aldı ve yoluna devam etti. Burada başka canlılar da var. Deniz yıldızları, bir balon balığı. Balon balığı da çok korkmuş, biliyor musunuz? Balon balıkları korktukları zaman balon gibi şişerler. Bu da öyle olmuş. Bir kırmızı balık da yosunların arasına saklanmış, korku, o da korkuyor. Az ileride rastladığı Akdeniz foku da köpek balığından kaçmıştı ve hiç Yunus'a rastlamamıştı. Burada bir de anne balık, iki de yavru var. Gidiyorlar. Yumi devam ediyor annesini aramaya. Mercan balığı ona çok yakın davranmış, hatta biraz sohbet etmişlerdi. Ama o da Yumi'den başka Yunus görmemişti bugün. Kayanın içinde evi var, oradan çıkmış yosunların arasında bir deniz yıldızı var. Deniz anaları gidiyorlar. Kumların üzerinde yemek hazırlığı yapan ahtapot çok meşguldü. Yumi'ye Yunus sürüsünü görmediğini söylerken işini yapmayı sürdürüyordu. Yumi aramaya devam etmek zorundaydı. Herhalde bu salyangozlarla yemek hazırlığı yapıyor ahtapot. Burada da sanki uyuyan bir deniz atı var yaprakların arasında. Kumlar var zeminde.
Evet, devam ediyor Yumi aramaya. Yeni bir koyun girişine geldiğinde yuvasında dinlenmekte olan yılan balığı ile karşılaştı. Yumi'nin endişeli halini görüp üzülen yılan balığı, balina Dumbo'nun yerini tarif etti. Sonra da "O her şeyi bilir, herkesi tanır, belki sana yardımcı olabilir" dedi. Dumbo çok büyük bir balinaydı. Yumi'ye ondan korkmamasını tembihledi. Dumbo çok büyüktü ama çok da nazikti. Kimseye de zarar vermezdi. Burada da kayaların arasında kırmızı balıklar var. Oo, kocaman. Yılan balığının söylediği yere gelen Yumi, kocaman bir kayaya benzeyen balina Dumbo'yu buldu. Çok büyük olduğu için ondan biraz çekindi ama Dumbo çok güler yüzlüydü. Kısa bir öğle uykusundan yeni uyanmıştı. Esneyerek, "Hmm, aa, evet," dedi. Bir süre önce buradan bir Yunus sürüsü geçti. Sanırım onlar da seni arıyorlar küçük Yunus. Şu tarafı doğru yüzmelisin. Bunu duymak Yumi'yi çok heyecanlandırdı. Dumbo'ya teşekkür edip gösterdiği yöne doğru hızla yüzmeye başladı. Dumbo konuşurken hava kabarcıkları çıkarmış, baloncuklar. Dumbo'nun gösterdiği tarafa doğru yüzerken kayaların arasında uzaktan annesini görür gibi oldu. Bir an nefesi kesildi. Heyecan içinde ona seslenmeye çalışırken annesinin görüntüsü kayaların arasından kayboldu. Yumi ona yetişmek için tüm hızıyla yüzmeye başladı. Bir ahtapot da yüzüyor burada kayaların arasında. Birden neye uğradığını şaşırdı. Kendini sahildeki kumların üstünde bulmuştu. Tekrar denize dönmeye çalıştı ama olmuyordu. Çırpındıkça kumsaldaki taşlar canını yakıyordu. Ah! Bakın burada bir deniz yıldızıyla yengeç de onu fark etmişler ve onlar da endişelenmişler. Bu sırada kumsalda Mert ve köpeği Fındık neşe içinde kumdan kaleler yapıp oynuyorlardı. Çığlık sesleri duyunca o yöne baktılar. Küçücük bir Yunus kumların üzerinde bağırıp çırpınıyordu.
Hemen yerlerinden fırlayıp Yumi'nin yanına geldiler. Mert, onu hemen denize doğru itmeliyiz Fındık, bana yardım et diye bağırdı. Yumi'nin kuyruğundan tutup denize doğru çekmeye çalıştı. Fındık da burnuyla iterek ona yardım etti. Sonunda küçük Yunus'u zarar görmeden denize ulaştırdılar. Deniz yıldızıyla deniz yengeci de onlara bakıyorlar. Serin sulara kavuşan Yumi kuyruğu üzerine kalkarak Mert ve Fındık'a teşekkür etti. Olanları gören bir martı da yakaladığı küçük bir balığı vermişti. Bakın ağzında küçük bir balık var. Yumi'ye getiriyor. Yorulmuş ve acıkmıştı Yumi. Büyük bir iştahla balığı yedi. Karnı doyunca kendini daha iyi hissetti. Ah, deniz yıldızı ile yengeç de onun kurtulmasından çok mutlular. O sırada martı Yumi'nin üzerinde daireler çizmeye başladı. Sanki onun peşinden gelmesini ister gibiydi. Yumi onu takip etmeye karar verdi. Bu çok doğru bir karardı. İki tane balık da Yumi'ye eşlik ediyorlar. Denizin içindeler. Martı gökyüzünde uçuyor. Denizin içinden görünüyor bu resim. Martı Muti kısa süre önce Yunus sürüsünü görmüş ve kaybolan bir yavruyu aradıklarını fark etmişti. Yumi denizde, Martı Muti gökyüzünde ilerlemeye başladılar. Yumi, Martı'nın onu ailesine götüreceğini iyice anlamıştı. Onu takip ederken heyecanı giderek artıyordu. Oo! Kısa süre sonra yeni bir koya girdiler. Yumi az ileride bir yunus sürüsü gördü. Evet, onlardı. Annesi ve arkadaşı Neli de aralarındaydı. Havadan kocaman atlayışlar yapan Yumi yanlarına çabucak ulaştı. Özlemle birbirlerine sokuldular. Heyecanla başlarından geçen olayları paylaştılar. Gördükleri tekne Yunus avcılarının değildi. Bir balıkçı teknesiydi. Kimseye zarar gelmemişti. Yumi'nin yanında olmadığını fark eden annesi çok endişelenmiş, onu bulmak için bütün sürü saatlerce onu aramıştı. Burada küçük bir deniz atı ve balık da var. Sohbet ediyorlar sanki.
Yumi annesine ve arkadaşlarına kavuştuğu için o kadar mutluydu ki havalara sıçrayıp upuzun taklalar atıyor, kuyruğunun üzerinde doğrularak neşeli sesler çıkartıyordu. Bu sevinç gösterisine tüm yunuslar coşkuyla eşlik ettiler. Yunus sürüsü yaz ayları boyunca bu güvenli koyda kaldılar. Yumi ve Nelly masmavi koyu keşfederken oyunlar oynayıp çok eğlendiler. Dönüş zamanı geldiğinde daha dikkatli olmaları gerektiğini artık ikisi de çok iyi biliyordu. Bir balık da denizden çıkıvermiş. Hikayemiz burada bitti. Burada yunuslar hakkında bilgiler var. Şimdi size ufak bir sorum var. Yunuslar balık mıdır? Yunuslar balık değil, zeki ve arkadaş canlısı deniz memelileridir. İnsanlar gibi vücutları sıcaktır, akciğerleri vardır ve nefes alıp verirler. Nefes almadan önce başlarındaki deliği açıp eski havayı üfleyerek dışarı atarlar. Şurada hemen başlarının üstünde bir delik vardır yunusların. Yunuslar sürü halinde yaşarlar. Tıkırtı ve gıcırtı sesleriyle ya da ıslık çalarak birbirleriyle konuşurlar. Birbirlerine merhaba demek için burunlarıyla veya yüzgeçleriyle birbirlerine dokunurlar. Bir yunus hastalandığında diğer yunuslar ona ne yaparlar biliyor musunuz? Bakarlar. Anne yunus yavrusunu sütüyle besler. Yavru yunuslar altı aydan sonra balık yemeye başlarlar. Üç yıl boyunca da annelerinin yanından ayrılmazlar. Yunuslar oynamayı, keşfetmeyi ve havada zıplayıp taklalar atmayı çok severler. Eğer annesini arayan Küçük Yunus Yumi kitabını sevdiysen, uçmak isteyen Küçük Martı Muti kitabını da çok seversin. Yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.